Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlere ay hakkında 15 gizemli gerçeği açıklayacağım. Ancak arkadaşlar, emeğe saygılı olarak kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. İslam uygarlığındaki gökbilimciler ayın evrelerini büyüleyici buluyorlardı. İslam uygarlığının ilk dönemlerinde gökbilimciler İslam için çok önemli olan hilal şeklindeki ayın tam olarak ne zaman görüneceğini kusursuz olarak hesaplamışlardır. Çünkü arkadaşlar, hilal şeklindeki ay Ramazan'ın ve İslam takvimindeki diğer ayların başlangıcını işaret eder. 9. yüzyılda Iraklı Al-Kindi yüzeyler yerine küreler üstünde hesaplamalar yapan bir trigonometri türü geliştirmiştir. Dünyanın dört bir yanındaki insanların İslam'ın en kutsal yeri olan yani Mekke'yi bulabilmeleri için küresel trigonometriye ihtiyaçları vardı. Gökbilimci Ebul Vefa el-Buzcani ayın farklı evrelerde ve hızlarda hareket ettiğini keşfetmiştir. Genellikle Aysal fenomeninin keşfi Danimarkalı gökbilimci Tycho Brahe'ye ait olduğu kabul edilir. Ancak bu keşif El-Buzcani'nin keşfinden 600 yıl sonra yapılmıştır. Aydaki bir krater Ebul Vefa el-Buzcani'nin adını taşımaktadır. Çünkü arkadaşlar, az önce dediğimiz gibi ayın evrelerinde bulunan kişi El-Buzcani'ydi ve El-Buzcani'nin de ismi bir tane kraterde olması çok normal. Hicri takvimde ayın döngüsüne göre başlangıç ve bitişi belirlenmiş 12 ay vardır. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi miladi takviminde de bitiş ve başlangıca göre 12 ay vardır. Hicri takvimde de 634'ten 644'e kadar İslam uygarlığındaki ikinci halife olan Ömer bin Hattab günümüzde hala kullanılan hicri takvimi uygulamaya koymuştur. Hicri yani İslami takvim 354 veya 355 gündür. Bu dünyanın güneş etrafında dönüşüne dayanan takvimden 11 gün daha kısadır. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, bir yıl dünyada miladi takvimde 365 veya 366 gün oluyor. Hicri takvimde de 354 veya 355 gündür. İbnül Heysem ayın gökyüzünde farklı pozisyonlardaki hali üstüne çalışmış ve ufka yakın olduğunda daha büyük görünümün bir göz aldanması olduğunu ve ayın boyutunun asla değişmeyeceğini keşfetmiştir. Ayın yüzeyinde 650'den fazla açık ve koyu alanlar vardır ve bunlara kraterle diğer formasyonlar neden olmuştur.
Bunların 13'üne Müslüman gökbilimci ve matematikçilerin adı verilmiştir. Aydaki formasyonlar dünyadan görülen aydaki adam fenomenini oluşturur. Ay tarih boyunca Romalılar tarafından Luna, Yunanlar tarafından Selene ve Araplar tarafındansa Ali Gomer gibi pek çok isimle bilinmiştir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Gelen videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.